Haydi aslanım. Pehlivanım yürü. Yürü.
H minderi 30 kilogram kırmızı mayo
Geç arkasına. Geç arkasına. Aferin. Bastır, bastır, bastır. Bastır oğlum. Arkaya geç. Arkaya geç. Arkada kal. Kal arkada. Kal arkada.
H minderi 30 kilogram kırmızı mayo Ali Aydın Merkez.
İki daha. Güzel. Çık oradan. Kolları aç yat. Yat, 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 yat. Hayır, aldırma. Aldırma. Aldırma oğlum. Aldırma onu. Hayır. Hayır. Aldırma. Hayır. Geç. Geç aferin. Geç arkasına. Al boyunduruğu. Al oğlum. Haydi. Çırp. Geç arkaya. Geç arkaya. Aferin, aldı. Aslanım bekle. Bekle.
Bekleme, çalışıyor gibi yap. Oyala.
Zaman geçsin hocam ya.
Tamam, oyalansın işte.
Yapamaz, vakti yok daha. Hocam 16'ya 8 bitmiş maç az önce. Haydi Abdülkadir. Haydi oğlum. Bir puan. Bitti. Maç biter. Maç biter hocam.
Maç bitti hocam.
Maç biter ya.
Çevir. Bas.
B minderi 62 kilogram kırmızı mayo Yiğit Kayra, Trabzon.
İzin verme. İzin verme. İzin verme. Aferin koçum. Çok az kaldı. Savunma.
C minderi 41 kilogram kırmızı mayo
Haydi aslanım.
Fırsat verme. Abdülkadir.
Haydi az kaldı. Tamam, yeme bir şey. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Bitti. Bitti.
C minderi 41 kilogram kırmızı mayo.